Rainbow Rings, it's my favorite breakfast.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway oynuyoruz. Bu oyunun amacı biz yani bu çocuk notları kötü, ailesi de onu cezalandırmış, sinirlenmiş, cezalandırmış. Biz de evden kaçmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir video olacak, kaçabilecek miyiz?
Let's go already.
Zaten biliyorum zaten ben bunu o vakit zaten o falan oynamışım, sıkıntı yok. Burada o tersine çevirmek de var. Gece gündüz de var. Normalde oynayalım bakalım. Tamam.
Let's go!
Geçelim. Tamam.
That's not fair.
Tamam,
Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Tamam. Ben yapmayacağım onu. Arkadaşlar gelip ki o benim telefon hatası. O yüzden kusura bakmayın. Tavan arasına şimdi kaçacağım ben. Şunu kapatalım. Şimdi İnşallah inşallah çok iyi yerlerde çıkar. Bezi var, ben bezi istemiyorum. Bu da var, tam bunu da açmaya gerek yok. Şöyle eğilelim. Haydi. Oldu. Ha, tamam, şimdi gidelim yavaşça. Sonra bakalım neler var.
Kimin arabası Lester? Arabaya bakar mısınız?
Burada bir şey yok.
Come on, come on, come on, come on!
Burada.
Allah motoru çıkıyor.
Burada da bir şey yok. Şuralarda bir şey var mı?
Gözümü önümden alamıyorum. Gözümü önümden alamıyorum. Benim bebişliğim araba. Nasıl ama? Efsane değil.
Burada da bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Neyse.
Ne dersen haklısın. Gerçekten garajında yeri yok. Aslında iki araba sığar buraya. Seninkini buraya koysam. Aslında şurada dolabı çeksek arkadaşlar. Şunu çeksek abi iki tane araba sığar buraya rahat. Şunları da çekelim.
Şunu yavaşlaşalım.
Şöyle yapalım.
Bir dakika. Ben bunu biraz parlaklarını çok yapmam lazım.
Noise coming from bedroom.
Ben güvenmeyeceğim. Hayır.
I need to hide somewhere quickly.
Geliyor geliyor.
I hope I haven't forgotten anything.
Tamam.
Hold on.
Bir şey yadımıza çıktı galiba.
Is it just me?
Unuttuk bir şey. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ah, tamam. Şimdi tam şimdi.
Everything seems fine.
Looks like they didn't notice.
Tamam, kaçtık. Kurtulduk. Şöyle.
Sahne ya. Senin biraz daha iyi olabilirdi ama eski araba arkadaşlar çok önemli. Buna basacağım, araba basacak arkadaşlar. Hazır mısın? Çekebilir misin?
Aa, ampul burada. Tamam. Çok güzel.
2, 1,
Bir dakika. Şöyle şöyle yapsın.
I'm coming.
Araba hızlı. Allah. Neyse önde biraz da sıkıntı yok. Onu tamir ederim. Kazım Usta'ya götürürüz arkadaşlar. Kazım Usta.
Şuna bak be. Lan yavaş. Wow.
I need to create a smoke screen.
Ondan at. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Al al. Tamam.
Garajı nasıl yapacağız? Söyle bakayım.
Şimdi ben yapacağım.
Oh, damn! So much smoke.
Ne oldu?
Getirmeye çalışırım. Hadi bakalım.
Android.
Biz hemen gidelim arkadaşlar.
Android.
All right.
I would show them how it's done.
Yemeğin için. Gidiyor.
Hadi ben Lemar'ı alıyorum. Lemar hazır mısın Lemar? Bak buradaki arabayı alacağız ha. Tamam mı? Hadi o zaman. Hadi başlıyoruz. Gel Lemar.
Git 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 git.
Hep beraber gidiyoruz. Lemar'la gidiyoruz.
At.
Buradan mı alacağız? Oo. 2, 1. Selamun aleyküm.
Lan.
What an idiot!
Kaçıyor, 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 kaçıyor. Lemar
Kaç kaç. Tamam. İyi.
Abo! Kaç kişi var lan?
Ama bu gelene şimdi 50 saat olacak.
Lemar kaçtı.
Çok yavaş gidiyor. Neyse bu değil.
Nereden geliyorlar? Aç çabuk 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 çabuk.
Well,
Bir şey yardımımızdan çıktı.
what
Where is the goalkeeper?
Ay saklan saklan.
Çabuk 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 çık çık.
Tamam.
Nerede?
I keep thinking something is wrong again.
Ya çık şu çatıya. Ha, yukarıda var mı? Aha oradan çıkıyor Lemar.
Kaç.
Ya vallahi billahi çekti aldım buradan.
Come on! Come on, come on, come on!
At. Burada bir şey yok. Şurada bir şey yok.
Lemar ben yukarıdan bakıyorum. Arabayı görüyorum.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok.
Nerede bu araba?
Ama burada var.
Bak ya bak ya saklanmış arkasına. Çık oradan.
Değil mi?
Tamam aldım. İşte bu.
Just kick the ball already!
Finish finish.
Çok hızlı geldik biz ya.
Lemar arabayı görebiliyor musun lan? Lemar! Lemar arabaya mı gitti? Lemar arabaya gitmiş. Araba nerede Lemar? Lemar neredesin?
Ben şimdi uçak gitsin. Kapıyı alıp kapatmadım. Tamam kapattı.
Something's pressing.
Bu da söylemiyor var ya. Tamam Lester'ın arabasını aldık arkadaşlar.
Tamam.
Hemen bunu Lester'a götürelim.
Yeter. Açalım. Şöyle bir tane şey çıktı. Şöyle de açalım. Tabi da. Eşyalar hepsi var bu arada. Hoşuma gitti. Bunu kapatalım.
Garajımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi evde görüşürüz.
Ben şuradan gidelim. Alalım.
Abi burada yıkılmış burası. Ne olmuş bilmiyorum ama.
Kırmızı arabası yok.
Olur.
Lester! Lester haberin olsun. Geldim arabana. Araba mahvolmuş. Burası yıkılmış. Vallahi yıkılmış.
Ne tornavida.
Araban yok, haberin olsun.
Ha, bu.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Ay.
Mahvolmuş resmen. Vallahi Lester'ın kırmızı arabası yıkılmış arkadaşlar.
Yedi. Ben hatta mı oynayalım? Hatta mı oynayalım ben?
Lester araba senin olsun.
Galiba hatta oynayalım.
Uy, harbi mi?
Şey yat. Hatta. Geldim.
Are you starting?
Aha.
Sabaha vuruyor.
Well,
Ay git git.
Lester arabasını alamadım.
okay.
Git git.
Oo, Lester eve gelmiş. Lester. Oo,
O %1 milyon kasada şey çıkacak. Ne onun adı?
Lester'ın arabası garaj yapıldı mı?
Uyku ilacı çıkacak. Bu da
Garaj yapılması başlayacaktı. Aa, orada.
Well, and
Vallahi orada. Lemar da burada.
dışarı çıktı.
Lemar da burada. Aa bak bu benim iş takılan abimiz de gelmiş.
Tamam.
Buraya işe başlamış. Tamam, hiç sıkıntı yok.
O bu da çıktı.
Şuraya bakar mısınız? Buraya mı garaj yapılıyor?
Ne alalım?
Bir dakika, benim bildiğim garaj mı yoksa bir kere yapmıştı bunu. Bir kere Lester yapmıştı bunu bana. Aynısını mı yapıyor? Lester ne? Lester! Garaj daha bitmemiş arkadaşlar. Lester yok. Aa Lester benim eve gel diyor.
Ne var? Göremiyorum. Antifek var.
Lester sen evdeysen senin araban burada ne yapıyor? Allah Allah. Arabasını buraya koymuş arkadaşlar herhalde. Belki de yeni garajına koyacak bu arabayı. Hemen Lester'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Lester'ı bekliyoruz.
Burada beni görmeyecek.
Let's go. Fırla.
Tamam.
Niye böyle çarptığın yerine mi şöyle? Neredesin Kadir arkadaşlar? Neredesin Lester'ın yanına? Yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Tamam. Bunu tez kapatmak olmaz.
Lester.
Neden? Çünkü değiş anlıyor, kullanıyor. 3, 3, 4, 5 saniye şey gelmedi.
Burada.
Tamam. Gördünüz mü?
it's from outside.
Hoş geldin, beni çağırmışsın.
Uy.
Ben sana şimdi konum atacağım. Her konum attığın yerde bir tane süper, ultra, inanılmaz bir araba olacak, tamam mı? Los Santos'ta hiç görmediğin arabalar olacak.
Kaç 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 kaç.
Bak evin önündeki şu arabayı al, bununla git, hepsini teker teker topla.
Kaç.
Well, everything seems fine.
Tamam. Şuradan kaçtık.
Efsane oldu. Efsane oldu. Tamamdır Lester bende. Bende. Bu ne biçim Lester? Bunu bir doldurmayı.
Şunu alalım.
Bunu ben bir şunun arkasına koyabilir miyim? Şöyle koyayım şuraya da. Şimdi gelip çalmasınlar biliyor musun? Motosikleti hemen çalıyorlar.
Right. I have to go water the plants.
Şöyle koysam oralarda bir sıkıntı yok. Okey. Arkadaşlar şuna oy, arabaları bundan mı toplayacağım ben?
Tamam.
Efsane arkadaşlar.
Hemen tam boş olsun diye ben şey yaptım.
Tamam Lester, sen bana konumları atarsın, tamam mı? Ama ben bunu beğenmedim ya. Tam böyle kırmızı yapalım bunu ya. Tam kırmızı yapalım, efsane durur var ya. Efsane durur. Arkadaşlar bugün bakın attığım konumlara göre gidecek.
Yo iyice bakma.
Ondan sonra oradaki arabalar teker teker alıp ben de bak Allah'ını seversen arabayı niye bu kadar indirmiş ki aşağıya? Şuna bak. Ama modifiye etmiş. Bunu da modifiye etmiş ya. Bunu nasıl araba aldı onu bilmiyorum ama çok merak ediyorum arkadaşlar. Önce bir Kazım Usta'yı sonra Schoolboy yapalım.
Who kicks like
Hadi bakalım. Let's go.
Arkadaşlar geldi abi.
Hayır hayır hayır. Tamam.
Araba o kadar zor çıkıyor ki yukarıya. Çok yavaş be. Buradaki arkadaşlar, burada bir tane Lamborghini.
Tamam gitti.
Garajda. Tamam. Abi anahtarı buldum. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar kaç polis var? 1, 4,
Yes, gol.
Ama orada da var 6. Tamam o zaman benim bir planım var. Şimdi ben buraya gidersem bunlar direkt olarak vuruşmaya giderler.
Why don't you stop knocking?
Al. Saklan saklan saklan. Kaç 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 kaç. Tamam. Bir şey unutmadık değil mi?
Polis hani buradan sonra.
Unuttuk mu? Beğeni atmayı unutmayınız değil mi arkadaşlar? Yapıştırın beğenileri.
Ama onlar bizi diyelim, tamam mı?
Ya
Who kicks like
beğenileri yapıştırın. Unutmayın beğeni atmalı. Girmiyor bu benim odama?
2,
Geliyor galiba.
Stop.
Bak yine bir şey.
Who turned on the light in the bathroom?
Hayır hayır hayır.
Suppressing.
Ona tuvalete gidiyor.
Go to the toilet.
Hayır. Hayır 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 hayır.
No. Hadi bin arabaya.
Grab the broom and get to it. I don't want a single speck of dust left.
Allah'tan normalde oynuyorsun. Hatta özel bir hakkımız olacaktı. Bu da iyi.
O neydi lan? Çok çabuk gidiyor be.
Her şeyi temizleyelim ya. Bu da bir kontrol galiba gizli. Hayır bu ne böyle ya? Toz toprak olmuş.
What a
Evet.
Bu ne be?
<coughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Now get to your book.
Arkadaşlar.
10 beğeni olabiliriz. 10 beğeni. Hadi siz kralsınız. Hadi yapabilirsiniz. Siz iyi birisiniz. Siz adamsınız. Hadi yapabilirsiniz. Hı.
Buna çıkmıyor.
Allah'tan bir çöpüm ben 10 saat şey yaparım. Ben gidip gezdim. Gidip gittim. Bu da tahtacıyı koymadı değil mi?
Arkadaşlar.
Yok ya.
Bunlar
O ne? Orada birisi var.
şuraya mı tutacak?
O ne?
Arkadaşlar.
Ağzı şey ben görmedim. Ha tamam.
Şimdi şöyle al. Al. Bu değilmiş o zaman. Şu mu?
Bir gidelim.
Bu mu? Bu mu? Hangisi alıyor bunu ya?
Kaç kaç kaç.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Hız geliyorum. Arkadaşlar aldım.
Robot'u al.
Saat sürdü arkadaşlar.
Buradan kaç.
Tamamdır.
Kaç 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 buradan kaçabiliriz.
Güzel güzel. L harfine basmam lazımmış arkadaşlar. L harfine bastım mı
Where do you think you're going?
Geliyor mu?
I need to do a running jump into the hay.
Aha. Hoppa. Tamam, kaçtık. Çok iyi bu oldu. Normalde kaçtık. Tamam, bu iyi oldu. İyi oldu bu. Evet arkadaşlar, bu videoda bir şey değil. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde istiyorsanız hardta oynayabiliriz ve kapıdan kaçabiliriz. Eğer istiyorsanız. Ya beğeni atmayı unutmayın. 1500 like'da yeni bir Schoolboy Runaway videosu gelecek. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.